Adıyamanlı çiftçiler arazilerin dağınıklığını gidermek ve tarıma elverişli hale getirilmesini amaçlayan toplulaştırma çalışmalarından dolayı mağdur olduklarını dile getirdi. Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Bölükyayla beldesi, Kangölü ve Cumhuriyet Mahallesi sakinleri toplulaştırma çalışmaları nedeniyle tedirgin. Köy sakinleri arazi toplulaştırma uygulamasından sonra yaşanan tartışma ve kargaşanın daha büyük kavgalara dönüşmemesi için yetkililere çağrıda bulundu. Toplulaştırma çalışmaları sonrasında ortaya çıkan tapulardaki karışıklık mahalle sakinleri arasında gerginliğe neden oluyor.
Biz toprak toplaştırma konusunda bir yanlışlık olmuş. Toprağımız e, tapu verildikten sonra tapumuza biz baktık ki tapularımız yanlıştır. Yani kimisi beş dönüm gitmiş, kimisi altı dönüm gitmiş, kimisi üç dönüm gitmiş. Yani bu kadar arazi, e, bu kadar e, toplaştırma gidemez. E, toplaştırmada e, bu konuda e, tapularımız e, çok eksik olmuş. E, milletimiz bu konuda çok tedirgindir. Kavga çıkıyor. Kimsenin burnu kanamak istemiyorum. Sayın büyüklerimize sesleniyorum. Sayın Tarım Bakanımıza özellikle ona sesleniyorum. Bunu en kısa zamanda düzeltmesini istiyorum. seksen, yetmiş seksen bin dönüm arazimiz. Ha, yani hiçbir dönüm eksik doğru çıkartılmamış. Bu e, uydu aracıyla bunu çizilerek, ölçülerek bu böyle olmaz. Köy heyeti e, bilmeden, muhtarların kimse haberi olmadan bu toprağı e, ölçmesini yapılmıştır. Kesinlikle halkımız bunu istemiyor, e, kabul etmiyorlar. Bu konuda e, en kısa zamanda bunun düzeltmesini istiyoruz.
Ee, yaklaşık e, yetmiş seksen bin dönüm arazimiz var. Bu e, toplulaştırmada hepsi birbirine kaymış. Tapuların e, çoğu vatandaşımız tapusunu almamış. Yani e, birbirine karıştığı için milletimiz kavgalar ediyor, tartışmalar yapıyor. Yani bu konuda büyük olaylarını, büyük olayların olmasını istemiyoruz. Yani bu e, düzeltilmenin, e, düzeltilmenin yapılmasını istiyoruz büyüklerimizden.